Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Önemli bir isim var. Teyitli bir bilgi. Gene Trabzonspor takımımızın gündeminde. Bu videoyu tabii biraz geç çekmek zorundayım. Maalesef yurt dışındayız. Saat bilgi 12 gibi aldım. Instagram sayfamızdaki bulunan arkadaşlarımızla hani ismini paylaşmadım ama detayları verdim onlara. Yeni bir orta saha oyuncusunun olduğunu. Şimdi bu oyuncuyu sizinle beraber paylaşacağız. Kim, neler yapmış, oyuncuyu sizlere anlatacağım. Önemli gelişmeler var. Jones Brownlee için bir önceki videomuzda bazı paylaşımlarda bulunduk. Burada yeni bir karar alındı Jones Brownlee konusunda. Biraz vitesi yükseltiyoruz. Zaman daraldı. Bunu da şimdi sizinle beraber paylaşacağız. Dolu dolu bir videoyla karşınızdayım. Öncelikle videomuzu beğenmenizi, bizi de takip etmenizi sizlerden rica ediyorum arkadaşlar. Birinci videomuzu, tabi bir önceki videomuzu izlemeyenler mutlaka vardır. Jones Brownlee konusunda bazı arkadaşlarımızın yorumları şu şekilde. Bana göre diyorlar Trabzonspor takımımız doğru bir stratejide ilerliyor. Direkt kafadan 4'ü verse, direkt kafadan 3.5'u verse, 5'i verse oyuncu bu sefer bu sözleşmeyi alıp gidecek İngiltere'de kullanacak. Oyuncu ne zaman gelecek o zaman bir revize yapılmak daha mantıklı diye söylemlerde bulunmuşlar. Kulübümüzün mantalitesi de bu zaten. Çünkü menajeri tarafından yeniden bir geri dönüş bekleniyor. Hatta yapmış da olabilir. Ve burada tekrardan masaya oturulduğunda o masadan imza atmadan kalkılmaması gerekiyor. Doğru bir hamle. Bazı arkadaşlarımızın yorumları, şimdi tabii transferde benim için sizin yorumlarınız inanılmaz önemli. Bu tatilde olduğum için belki cevap veremedim şimdi ama daha önceki videolarımızın altında genelde vermeye çalışıyorum. En kötü ihtimalle beğeniyorum. <coughs> Şöyle bir durumumuz var. Oyuncuya 4 milyon euroya yakın bir rakam vermek oyuncu dengesini bozmaz mı? Bozmaz. Savic'te 3,5'a yakın bir para alıyor. Bozmaz. Sen Jones Brownlee'ye gelip 3 milyon euro, 2 milyon euro imza parasına kimse bir şey demez. Çünkü bu oyuncu bonservissiz geldiği için maalesef güçlü oyuncu olduğunda senden imza parasını istiyor. Bizim zamanımızda yoktu bu. Şu anda bunlar moda oldu. Adam diyor ki ben diyor bonservisimi kendim almışım zaten elimde. Nasıl kulüpten beni alacaksan 4-5 neyse vereceksen ikisini bana yapıştır abi diyor. Şu an yeni düzen bu. Jones Brownlee konusunda da böyle bir durumumuz var. İlk defa benden duyun. Bu teklif revize edilecek. Tekrardan görüşülecek, oturulacak. Bakalım oradaki çıkacak sonucu hep beraber göreceğiz. Hemen çok zamanınızı almadan yeni ismi sizlerle beraber paylaşalım. Gustavo Hamer, Trabzonspor takımımızın şu an gündemine gelen bir ilgisi olan oyuncu. İlk defa burada duyacağınızı düşünüyorum arkadaşlar. Bakın benim videoyu çektiğim saat burada. 12. Yani ilk defa burada duyacaksınız. Saat 12'de çekiyoruz videomuzu. İlk defa burada duyacaksınız Gustavo Hamer'i. 28 yaşında.
Hollandalı oyuncu. 1.69 boyu var. Hollanda U20 milli takımının oyuncusuymuş daha önceden oyuncu. Hemen geçiyorum detaylarına. Oyuncunun hemen geçiyorum detaylarına. Oyuncu Hollanda ve Brezilya çifte vatandaşı. Bunu da söylememizde fayda var. Yaşı 28 söylemiştik zaten. Oyuncu Championship'te bu sezon 2 tane maç 90 dakika oynamış. Gol ve asisti yok. EFL Cup'ta bir maç oynamış. 3 maçta bir tane gol atmış. Cup'ta bir tane gol atmış. Hollanda U20 bir takımda 3 tane maç oynamış. Oyuncu Championship'te 166 tane maçta 26 gol 31 tane asist yapmış. Hollanda Ligi'nde 50 gol 4 tane gol, 50 maçta 4 tane gol 7 tane asist yapmış. Premier Lig'de 36 tane maçta 4 gol 7 tane asist yapmış. Şimdi saymıyorum o detaylarını oyuncunun. Şöyle bir baktığımız zaman bugüne kadar merkez orta sahada 8 numarada 131 maç, 23 gol 20 asist. Ön libero 131 maç, 13 gol 20 asist. Orta sahanın solunda 36, sağ bek bile oynamış 10 numarada 15, orta sahanın solunda <coughs> oynanmışlığı var arkadaşlar. Oyuncunun futbola Feyenoord'da başladığını söylememiz lazım. Oyuncu Feyenoord'da futbola başlamış. Daha sonradan transferler olmuş ve Hammer Trabzonspor takımımızın gündeminde. Çok önemli bir detay var burada. Oyuncu Feyenoord'un altyapısında başlamış. Daha sonra buradan transferi İngiltere Coventry City olmuş 4,5 milyon euro. Oradan da Sheffield United'a arkadaşlar 17,3 milyon euroya transfer olmuş 2023-2024 yılında. Oyuncu bu rakama transfer olmuş 2023-2024 yılında ve şu an Trabzonspor takımımızın bir ilgisi var. Gündemde diye de bir detayımız var arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Herhangi bir yerde çıkmış bir haber değil. Ben bu videoyu paylaşana kadar çıkarsa artık yapacağımız bir şey yok. Biz burada ilk defa sizinle beraber bu ismi duyurmak amacımızda ama biliyorsunuz yurt dışındayız. Otel anca geldim. Şimdi buradan gideceğim havalimanına. Onun için lütfen hakkınızı helal edin. Ben gene elimden geldiğince çaba sarf edip sizlere bu bilgileri aktarmak için mücadeleme devam ediyorum. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Çok uzun bir video yapmayacağım. Kısa ve öz bir video olsun. Jones Provil'de böyle bir karar var. Jefferson'la alakalı hamleler hızlı bir şekilde devam ediyor. Benim aldığım detay Jefferson bitirilecek detayını aldım ben. Orada da takipçisiyiz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Diğer muhabirlerimizin dediği gibi iki transfer mi olacak yoksa olmayacak mı dendiğinde ben de elimden geldiğince bunun teyidini yapacağım. İnşallah bugün şimdi havalimanında zamanım da olacak. Görüşmelerimi de yaparım diye düşünüyorum. Akşama hep beraber inşallah stüdyoda Allah nasip eder kazasız belasız gidersek akşama stüdyomuzda görüşürüz diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.